Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşayih, Destur, Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani, Ebu Eyyub el-Ansari meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cem'iyye. Allah'a şükürler olsun. Geçen sohbetimizden bu yana Allah'a şükür çok değişik iyi haller oldu. Güzel şeyler oldu insanlık için, Müslümanlar için, bütün insanlık için. Çünkü zulüm Allah Azze ve Celle'nin sevmediği şeydir. Bu mübarek beldelerde 60 seneden fazla bir zulüm oldu. Bundan da 13-14 sene önce de daha kötü zulüm çok oldu. Geldiğimiz yer Şam-ı Şerif'tir. Her gece bu kunut namazını yapıyoruz. Zulüm kalksın diye. En sonunda فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ diyor. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Zulmün kökü kazıldı. Allah'a hamdolsun diyor. Her gecesi hamd etmek lazım, şükretmek lazım Allah Azze ve Celle. Çünkü zulüm, zulüm zulümat. Zulüm karanlıktır. Kötülüktür. Onun dünyada inşallah yavaş yavaş bu Mehdi Aleyhisselam'ın gelişine işarettir ki Şam-ı Şerif, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el emnu fi Şam ev kema kal. Emniyet, eman Şam'dadır diyor. Şimdi 13 sene, 14 sene kimse duramadı oradaki bu emniyet yoktu, hiçbir emniyet yok, eman yoktu. Bu ama meşayihler Allah Azze ve Celle'nin ilminde her şeyin bir sonu var. Onların müjdeleri var.
Bu müjdeyi Şeyh Efendi 13 sene önce vermişti. Her dediği zaten insanlar nasıl olacak diye düşünürken oluyor işte. Allah, her şey Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Allah Azze ve Celle olduğu şey, hiçbir şey şaşırmamak lazım. Müslüman şaşırmaması lazım. Bu dediğimiz mesele 14, 13 sene önce Şeyh Efendi Şeyh Nazım Hazretleri babamız söylemişti. Dedi bir dediği şöyledir. Bir gece ay ışığı olmayan bir gecede bunlar bir kaçacak. Haşa ve huzur, ayakları kıçlarına vuracak. Birden kaybolacaklar. Yani bu kimse ne Amerika, ne Afrika, ne Rusya, ne İran, ne başkası tahmin etmediydi böyle bir şey olacağını. Ama şeyhlerin, evliyaların şeyleri, gördükleri şey ileri görürler. Onun için işte geçen hafta Allah makamını âli etsin, Şeyh Nazım Hazretleri'nin dediği gibi bu hafta dolunaydır. Geçen hafta karanlık günlerdir. O birinci 7 gün şeyin, ayın karanlık oluyor. Çünkü ay şeyden sonra çıkıyor. Yani kayboluyor, hemen kayboluyor. Dediği gibi aynen hem yani tekit olarak, merkez olarak o dediği aynen oldu. Birden bir gecede kayboldular. Acayip bir şey. Bu herifler nereye gitti? Nasıl kayboldu? Ne oldu? Eserleri yok. Adamlar her şeyi bırakıp gitti. Halbuki yani öyle bir ihtimal yoktu. Oranın silah desen istemediğin kadar, destek desen var, her şey var. Yani böyle bir, ama işte Şam Müşerref'in mübarek bereketli olduğu için kan dökülmeden alındı, girildi Allah'a şükür. İnşallah bu müjdedir inşallah. Bütün dünyadaki zulüm kalkacak inşallah. Bu şeyden zulüm devam etmez. Zulüm ve la yedumur diyor. Zulüm devam etmez diyor. Onun vakti kısadır.
Zulüm hiçbir kimseye fayda etmez. Bazı insanlar zannederler ki zulmedersem bir şey kar edeceğim. Bazı devletler öyle zanneder ki biz zulmedersek bizim şeyimiz devam edecek, hükmümüz devam edecek. Devam etmez. Osmanlı 700 sene hükmetti. Neyle hükmetti? Adaletle. Zulüm yoktur. Her şeye iyilikle, merhametle, adaletle oldu. Zulüm olsa yıkılıp giderdi baştan. Bu kadar devam etmezdi. Bütün İslam devletleri öyle. İslam deyip de yoldan çıkanlar, onlar yıkılmıştır. Başka türlü ayakta durmazlardı. Çünkü zulüm daim olmaz. Ama kafir, kafir zalimdir. Müslüman merhametlidir. En büyük zulüm de ayet-i Kur'an-ı Kerime Allah Azze ve Celle buyuruyor. Eşşirku zulmun azim. Allah'a şirk etmek, ortak tutmak zulümdür. Kime zulmediyor? Allah Azze ve Celle'ye zulmediyor. Onun için onlar hiçbir zaman ne bereketi olur, ne merhameti olur, ne faydası olur. Bütün vakit şeytanla beraber, şeytanın yaptığı işte zulümdür, insanlara kötülüktür. Başka şey değil. Hiçbir şey, zalim olan insan merhamet gösterir mi? Gösterse bile onun arkasında bir hainlik var. Bir kendi kafasına göre bir menfaat var. Onun için öyle bir merhametli görünse bile sonra merhameti zulüme çevirir. Hiçbir zaman iyilik istemez. Benlik var, enaniyet var. Kendisinden başkası kendisi yaşasın, ondan sonra kalanı ölsün, gebersin, onlar öyle istiyor. Yani birinin güzel yaşadığını, hayatı yaşadığını ona memnun olmazlar. Memnun olan Müslümandır. Herkese iyilik ister, menfaat ister, merhamet ister, sağlık, selamet, iman ister hepsine. Allah hepimize bu imanı, hakiki imanı nasip etsin ki Kötülük yaparsan sana da kötülük gelir. İyilik yaparsan işte akıllı insanın düşünmesi lazım. İyilik sana da iyilik olur. Herkese iyilik olur. Bir fayda olursa herkese de fayda olur. Saf kendini düşünen, enaniyet yapan, bencillik yapan insan ne kendine fayda eder, ne başkasına fayda olur. Bu tarikatların özüdür. Tarikatların özü de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öğrettikleridir. Onun yolunda gitmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in her zaman insanlara iyilik ister. Herkesi cehennemden kurtarmak ister. Herkesi cennete girsin diye şefaat edeyim diye bekler. Şefaat istesinler, şefaatçi olayım diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şefaati lehel keber ümmeti, yani büyük günahlar olan da şefaat ederim diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şefaat istedikten sonra herkese şefaati var. Bu da işte onun merhametinden dolayı bütün vakit kendini düşünmez Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmeti diye, ümmetim diye Allah'a yalvarır, Allah Azze ve Celle'ye yalvarır. Onun için inşallah bu güzel günler devam eder. Bu fitneler, fitne yapanın başına gelsin. Allah İslam'ı korusun. Sahip zamanı tez zamanda getirsin. İşte bu, yani bu Şeyh Efendi'nin dediği hadise 13 sene önceydi. O vakit herkes zannetti ki bir iki ay sonra bunlar kaçıp gidecek. Bu 13 sene geçti aradan. Bütün memleket harap oldu. Taş üstüne taş kalmadı. Bütün millet memleketten kaçtı. Oraya böyle garipler rezil rüsvay oldular. Çadırlarda, çamurda, soğukta, yağmurda, denizde boğulanlar başka, kaçarken vurulanlar başka. Bu 13 sene geçti. İşte en sonunda o Şeyh Efendi'nin dediği şey geçen hafta oldu. Yani onun için inşallah Mehdi Aleyhisselam çıkışı yakındır ama Allah bilir, Allah indinde zaman nasıl olur. Biz hemen olur zannediyoruz. Hemen de olabilir. Hiçbir şey Allah Azze ve Celle zor değil.
Vakit de alabilir. Ama mühim olan imanımız sağlam olsun. Bu müjde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdesi verilmiş. Meşayihlerin müjdesi, müjde verdikleri şeydir. Bu Mehdi Aleyhisselam İnşallah o müjdeyi de bugün gördüğümüz gibi bunlar, bu hadiseler gördüğümüz gibi onlar da yakın zamanda olsun inşallah. İslam'a zulüm kalksın inşallah, bütün dünyadan selamet gelsin inşallah. İslam gelsin. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.